105. Bölüm Zilhicce'nin ilk 10 gününün fazileti. İbn Abbas radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet eder. Hiçbir günde yapılan amel şu günlerde, yani Zilhicce'nin 10 gününde yapılan amelden Allahu Teala Celle Celaluhu katında daha sevimli değildir. Sahabe-i kiram sordu: Allah yolunda yapılan cihat da mı ey Allah'ın Resulü? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, evet, Allah yolunda yapılan cihat bile. Ancak malı ve canıyla Allah yolunda cihat etmeye çıkan, canını ve malını bu yolda kaybedenler hariçtir. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Allahu Teala Celle Celaluhu katında Zilhicce'nin 10 gününden daha faziletli ve sevimli başka bir gün yoktur. Denildi ki, Allah yolunda cihad ile geçirilen günler de mi onlar gibi olamaz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, evet, Allah yolunda cihad ile geçirilen günler de onlar gibi olamaz. Ancak cihad esnasında atını ve canını Allah yolunda kaybedenler hariçtir. Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle rivayet eder. Bir genç vardı. Söze kulak verir, dinlerdi. Zilhicce hilalini görünce ertesi sabah oruç tutmaya başlardı. Gencin bu yaptığı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ulaştı. Efendimiz onu çağırdı ve kendisine dedi ki, seni bugün de oruç tutmaya sevk eden sebep nedir? Genç şöyle cevap verdi. Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü. Bu günler insanların hac ve ibadet için toplandıkları günlerdir. Belki bu ibadetimle Allahu Teala beni onların duaları arasına katar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bugünlerde tuttuğun her bir günlük oruca senin için 1000 köleyi azat etme, 1000 deve kurban etme ve Allah yolunda cihad etmek üzere 1000 at vermiş olmaya denk sevap vardır. Arefe günü olunca 2000 köle azat etme, 2000 deve kurban etme ve 2000 at vermiş olmaya denk sevap ihsan edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Arefe günü oruç tutmak 2 senenin orucuna denktir. Aşure günü oruç tutmak da bir yıl oruç tutmaya denktir. Tefsir alimleri şu ayetin tefsirinde şöyle derler. Musa'ya 30 gece vade verdik ve ona 10 gece daha ilave ettik. Böylece Rabbinin tayin ettiği vakit 40 geceyi buldu. Burada ilave edildiği söylenen 10 gün Zilhicce'nin 10 günüdür.
İbn-i Mesud radıyallahu anh şöyle der. Allahu Teala Celle Celaluhu günler içinden 4 günü, aylar içinden 4 ayı, kadınlar içinden 4 kadını diğerleri arasından seçti. 4 kişi cennete herkesten önce girer ve 4 kişiye cennet aşıktır. Seçilen 4 gün. Birinci gün Cuma günüdür. Bugün de öyle bir vakit vardır ki Müslüman bir kulun dünya veya ahirete yönelik bir isteği bu vakte tevafuk ederse Cenab-ı Hak Celle Celaluhu mutlaka kendisine isteğini verir. İkinci gün ise Arefe günüdür. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bugün ile meleklerine karşı şöyle övünür. Ey meleklerim! Şu kullarıma bakın. Mallarını harcayarak ve bedenlerini yorarak saçları dağınık, başları toz içinde huzuruma gelmişler. Sizler şahit olun. Ben onları bağışladım. Üçüncü gün ise Kurban Bayramı günüdür. Bugün geldiğinde kul kurbanını kestiği zaman kurbanın kanından ilk damla yere düşer düşmez işlediği bütün günahlara kefaret olur. Dördüncü gün ise Ramazan Bayramı günüdür. Müslümanlar Ramazan orucunu bitirip bayram yapmak için dışarı çıktıkları zaman Cenab-ı Hak Celle Celaluhu meleklerine şöyle der. Her çalışan ücretini ister. Kullarım da Ramazan aylarının orucunu tuttular. Bayram yapmak için çıkmışlar. Şimdi ücretlerini istiyorlar. Sizler şahit olun. Ben onları bağışladım. Bu esnada bir münadi şöyle nida eder. Ey Muhammed ümmeti! Günahlarınız iyiliklere çevrilmiş olarak evlerinize dönünüz. Seçilmiş olan 4 ay: Recep, Zilkade, Zilhicce ve Muharrem aylarıdır. Seçkin 4 hanım, bunlar Meryem binti İmran, Allah ve Resulüne ilk iman eden Hazreti Hatice binti Hüveylid radıyallahu anha, Firavun'un hanımı Asiye binti Müzahim ve dördüncüsü cennet hanımlarının efendisi Fatıma binti Muhammed radıyallahu anha. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu hepsinden razı olsun. Cennete ilk girecek 4 kişi. Her kavmin bir öne geçeni vardır. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Araplar içinde cennete ilk giren, Selman-ı Farisi radıyallahu anh Farslılar arasında ilk giren, Süheyb-i Rumi radıyallahu anh Rumlar arasında ilk giren, Bilal Habeşi radıyallahu anh Habeşliler arasında cennete ilk giren olacaktır.
Cennetin aşık olduğu dört kişi: Ali bin Ebi Talip radıyallahu anh, Selman-ı Farisi radıyallahu anh, Ammar bin Yasir radıyallahu anh, Miktat bin Esved radıyallahu anh'tır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Kim terviye günü oruç tutarsa Allahu Teala Celle Celaluhu o kişiye Eyüp aleyhisselamın sabrına karşılık aldığı sevap kadar sevap verir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Arefe günü gelince Allahu Teala Celle Celaluhu rahmetini yayar. Hiçbir günde o günde olduğu kadar cehennemden azat edilen olmaz. Arefe gününde kim Allahu Teala'dan bir dünya veya ahiret haceti isterse Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu dileği yerine getirir. Arefe günü oruç tutmak geçmiş bir senenin ve gelecek bir senenin günahlarına kefarettir. Bunun hikmeti Allahu Teala Celle Celaluhu en doğrusunu bilir ama şu olsa gerektir. Terviye ve Arefe günleri iki bayram arasında kalan müminlerin sevinç ve sürur günleridir. Müminler için günahlarının bağışlanmasından daha büyük bir sevinç kaynağı olamaz. İki bayramdan sonra gelen Muharrem'in 10. günü olan Aşure günü oruç tutmak ise bir yılın günahlarına kefarettir. Çünkü Aşure günü Musa aleyhisselamın oruç tuttuğu gündür. Arefe günü ise bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin oruç tuttuğu gündür. Bizim Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem diğer peygamberlere karşı fazileti ise elbette kat kat fazladır. Allahu Teala Celle Celaluhu hepsine de salatu selam eylesin.